Piş, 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 piş. Hadi kızım uyu. Bak kardeşin de uyudu. Piş, piş. Heh, uyudu. Yok, böyle olmayacak. Ben galiba bir tane bakıcı tutacağım. Alo.
Alo?
Evet, ben sizi tutmak istiyorum. Müsait misiniz?
Müsaitim, şu anda bir işim yok. Bebek bakıcılığı yapıyorum. Uygunsanız gelebilirim.
Tamam. İkizlerime bakmanız için bekliyorum.
Oo, ikiz mi? Yaramazlar mı?
Yo.
Tamam, bir deneyebilirim.
Tamam, sizi bekliyorum. Bay bay.
İyi günler.
Ne oldu anne? Bir tane bakıcı tutacağım kızım. Ona iyi davranın, tamam mı? Tamam. Ding.
Ding dong.
Ah, geldi galiba. Bakayım hemen kapıya. Merhaba.
Merhaba.
Sizin adınız ne?
Mary.
Merhaba Mary Hanım. Ben Barbie. İkizlerime bakmanız için geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle. Çocukları çok severim. Onları çok güzel oynatırım.
Tamam, ben gidiyorum. Bay bay, bay bay kızım.
İyi günler. Evet, bebeklerle baş başa kaldım. Bence ben bu işin üstesinden gelirim. Zaten şimdi uyuyorlar. Ben onların biberonlarını hazırlayayım. Burada biberonları var işte. Uyandıklarında biberonlarını vereceğim. Merhaba, siz bebeklerin ablasısınız sanırım.
Evet.
Bebeklerin isimleri nelerdi?
Birisi koyu pembe tulumlu olan Ela, açık pembe tulumlu olan Eda.
Ela ve Eda. Uyandığında ben onların biberonlarını vereceğim. Şimdi sessiz duralım ve uyanmalarını bekleyelim.
Tamam. Ne?
Uyandılar. Ben şimdi biberonlarını vereceğim onlara. Karınları doydu. Ben bunları şimdi gezdireyim birazcık. Ne tatlı bebeklersiniz siz. Oo, çok tatlılar.
Ding dong.
Ah, merhaba, ben geldim.
Merhaba, çok tatlı kızlar, bebekler.
Teşekkürler.
Çok güzel vakit geçirdik onlarla.
Durun, size ödemenizi vereyim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bebekleri ben beşiklerine yatırayım.
Tamam.
Onlar uslu uslu oynasınlar.
Çok teşekkürler. Bye.
Aa, oyuncakları da burada kalmış.
Onların yanına yatırabilirsiniz.
Onları da yatırayım.
Sana teşekkür ederim. Yine gel, tamam mı?
Tamam, yarın yine gelirim. İyi günler.
Bye bye. Evet arkadaşlar, bugün Barbie zor durumda kaldığı için bakıcı tutmak zorunda kaldı. Sizin bakıcınız var mı? Yorumlara yazın. Abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Bye bye.